Var, içimde bir haz var. Bakü'de şimdi yaz var, İçimde bir haz var. Ah nidem gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Ah nidem gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah nidem güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah nidem güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. <clears throat> Görsem de yüz kere, bin kere ölsem, güllerin efendisi. Ah nidem görsem de yüz kere, bin kere ölsem, güllerin efendisi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah nidem güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah nidem güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi.